Milliyetçi Ülkücü Hareket en son 12 Eylül darbesinde sanık sandalyesine oturtulmuş, nice haksızlığa, nice hukuksuzluğa, nice zulme, nice çileye ve mağduriyete dibine kadar maruz kalmıştı. Yargılanan davamızda sorgulanan tertemiz dava arkadaşlarımızdı. İdam sehpalarında cennetin müjdesiyle nurlandık. Taş duvarları medrese yapıp umutlandık. Yusuf olup ayağa kalktık. Kahve pusulalarda hilal olup kanatlandık. Marksist, Leninist ve komünist saldırılara inancımızla katlandık. Şehirlerimize, gazilerimizle, ülkülerimizle kahramanlaştık. Hanımefendiler, beyefendiler, biz milliyetçi ülkücü hareketiz. Evet. Ona buna pabuç bıraksaydık, kurşunlara, bombalara, iftiralara, ithamlara, isnatlara, itibar cellatlarına, cinayet örgütlerine, cani hesaplara düğme ilikleyip korkudan saklansaydık, sorarım sizlere. Cami avlularında omuzladığımız şehitlerimize ne diyecektik? 7000 yıllık Türk tarihine ne anlatacaktık? Birbirimizin yüzüne nasıl bakacaktık? Türk milletinin huzuruna hangi mazeretlerle çıkacaktık? Devlet ebed müddeti, millet ebed müddeti muhafaza ve müdafaa şerefine nasıl ve ne şekilde müstahak olacaktık? Kalkmışlar sabah akşam Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve ülkü ocaklarını asıp kesiyorlar. Manipülasyon düğmesini çeviriyorlar. Kiralık gazeteler, iç işgal cephesine ekranlık yapan başta Halk TV olmak üzere bazı televizyon kanalları, yarım pansiyon aydınlar, satılmış köşe yazarları, şerefini 3 kuruşa devretmiş bir kısım sivil toplum kuruluşu yöneticileri MHP ile yatıp MHP ile kalkıyorlar. Bunlara siyaseten her türlü desteği verip sözcülüğüne talip olan CHP'nin başkanı da ikide bir kale duvarlarımızı taşı tutuyor, olmayan siyasi aklının dibindeki tortuları ortalığa saçıyor. Bu şahsın o iki kişi diyerek sistematik ve plan dahilinde suçlayıp saldırdığı değerleri, değerli arkadaşlarım, benim can beraber ülküdaşlarımdır ve partimizin saygın isimleridir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı bizim iki arkadaşımıza değil, sağında solunda yuvalanan Türk ve Türkiye düşmanlarına, ilişki ve irtibat içinde olduğu vatan ve millet muhaliflerine baksa zannederim daha tutarlı, daha dengeli, daha isabetli bir davranış içinde olacaktır. Değil bizim iki ülküdaşımız, tek bir ülküdaşımız bile bunların alayına yetecektir.
Şu paylaşacağım sözler ibret alınmasını bilenler için ne kadar da anlam doludur. Sanma gelen bu aleme, insan gelir, insan gider. Nefsinde miraç etmeyen cahil gelir, cahil gider. Sen çünkü Adem zadesin, sırrı kerem sırtındadır. Adamlığına eremeyen hüsran gelir, hüsran gider. Adam gibi adam olanlara selam olsun. Duruşu ahlaklı ve mert olanlara selam olsun. Nefesi vatan kokanlara selam olsun. Mensubiyeti Türk milleti olanlara bin defa selam olsun.